Konyaspor Süper Lig'in 3. haftasında kendi evinde saha ve seyircisi önünde Gaziantep Futbol Kulübü'nü ağırlıyor. Bizler de maç öncesinde ve sonrasında yaşanan gelişmeleri sizlere aktarıyoruz.
Takımımız her zaman destekçiyiz. Sonuçlar ve ne olursa olsun biz arma sevdalısıyız, memleket sevdalısıyız.
Takımımıza güveniyoruz. Bugün ilk galibiyetimizi almak istiyoruz. Her maça geliyoruz. Yeni nesil Konyasporlu olacak.
Yeni transferlerle çok güzel bir maç çıkaracağımıza inanıyorum.
Takıma güveniyoruz ya, yeni transferlerle birlikte inşallah güzel maçlar çıkarız diye umuyoruz, bakalım. Güveniyoruz yani takımımıza.
Sen neler söylemek istersin?
Ben bir şey söylemek istemiyorum.
Kimin kazanacağı belli ortada. Ama yine de Konyaspor'u destekleyeceğiz.
İnşallah kazanacağız. Teşekkür ederiz.
Valla Konyaspor'dan artık bir çıkış bekliyoruz. İnşallah bu maç 3 puanla ayrılırız.
Vallahi çok heyecanlıyım. İnşallah Konyaspor kazanır diyorum.
Vallahi abi inşallah 5-0 yeneriz ya.
5-0 mı?
Evet.
Şampiyon olacağız Allah'ın izniyle.
Bence güzel bir maç olacak. Başarılar diyorum rakibimize.
Sonuna kadar takımımızın arkasındayız. İnşallah alırız. Konyaspor'un da sürekli destekliyoruz.
Yani hoca çıkarabileceği bence en iyi 11 çıkarmış. Uzun zamandır galibiyet alamıyoruz. İnşallah kazanmak istiyoruz yani.
Konyaspor'un da eski oyunculardan Niyazi Nayernazlı bizlerle birlikte. Evet, duygusal bir maç, Gaziantep'le oynuyor takım. Neler düşünüyorsunuz maçı?
Evet, bugün özellikle gelmek istedik çünkü Konyaspor'umuz sezon başı maçı. Bir izleyelim, görelim dedik. İnşallah onlar için de hayırlısı olur. Güzel bir maç olur, hak edenin kazandığı bir maç olsun. Konyaspor'umuza canı gönülden başarılar diliyoruz.
Daha önce sen de Konyaspor'da oynadın. Takımın geldiği süreci nasıl görüyorsun, nasıl buluyorsun takımı?
Geçmişten gelme bazı oyuncuları vardı sürekli kadroda bulunan. Onların ayrılması Konyaspor için biraz böyle serzenişli bir zamana döndü. Ama şu an zamanla atlatacaktır. Konyaspor ve Konya'mız büyük bir camia. Taraftarımız gerçekten canı gönülden destekliyor. Bunu da zor zamanlarda gösterecek. Bizde nasıl yaptıkları süreci hatırlıyorum. Bizde yaptıkları gibi tekrar yapacaklar. Konyaspor hak ettiği yere tekrar gelecektir.
Biz yaptıkları dedim. O dönemdeki atmosferi biraz anlatır mısın? Şu anda taraftardan yana biraz serzenişteyiz. O zaman neler oldu? Zor bir dönemde oynadın sen de.
Evet. Bizim dönemimizde maddi manevi çok sıkıntılarımız vardı. Oyuncu açısından da çok büyük sıkıntılarımız vardı. Ama taraftar ne olursa olsun hiçbir zaman Konyaspor'umuza küsmüyordu. Nedeni sebebi ne olursa olsun taraftarımız her zaman takımımızın arkasındaydı. Yeri geldi genç oyuncularla mücadele ettik. Yeri geldi tecrübeli abilerimizle mücadele ettik. Ama bir birlik beraberlik vardı. Konya yine bunu yapacaktır. Ben inanıyorum.
Üst üste iki beraberlikle başladık lige. Artık kazanmamız gerekiyor. Takım da oturdu diye düşünüyoruz yani. Üçüncü hafta oldu çünkü. İnşallah kazanacağız. 3-1 gibi bir skor hissediyorum. İnşallah çıkar diyorum. Buradan da Mustafa Durmuş abimize selam gönderiyorum.
Ben 3-0 bekliyorum. En büyük Konyaspor.
Eski ambiyanslarımıza, o stadın doluluklarına taraftar otobüsü çıkartmıştık. Çok güzel şeyler yaşadı bu şehir. Şimdi bakıyorum inan ki üzülüyor. Ortalığı görüyorum bak, sessiz sakin. Yani şu stada bu kadar seyirci yakışmıyor.
Antep için önce geçmiş olsun diyoruz. Çok büyük bir travma yaşadılar. İnşallah dostluğun bir pekiştiği bir maç olur.
Welcome to.
Evet, bültene bir spor arası vereceğiz çünkü Konyaspor Süper Lig'in 3. haftasında bu akşam Gaziantep'i ağırlayacak. Karşılaşma saat 21'de başlayacak. Çok az bir zaman kaldı. Başlamadan önce şöyle son notları alalım istiyoruz. Kadro nasıl? Yeşil Beyazlar bugün hangi 11 ile sahaya çıkıyor? Spor muhabiri arkadaşımız Hasan Yıldırım karşımda. Hasan, sözü sana bırakalım ve son notları senden dinleyelim lütfen.
Evet Ceyran Uysal, öncelikle sana ve orada bulunan ekip arkadaşlarımıza teşekkür ederek sözlerimize başlayalım. Konyaspor Süper Lig'in 3. haftasında evinde Medaş Konya Büyükşehir Belediyesi Stadı'nda Gaziantep Futbol Kulübü'nü ağırlıyor. Hatırlayacaksınız 6 Şubat'ta meydana gelen asrın felaketinden dolayı Gaziantep ekibi geride kalan sezonu tamamlayamamıştı. Ligden çekilmişti ve bu sezon onlar da artık hayatı normale döndürmeye çalışıyor. Gerçekten zor bir süreç. Tekrar geçmiş olsun dileklerimizi iletelim bizler de. Bu yüzden yani hem kendi adıma hem de Yeşil Beyazlı taraftarlar adına duygusal bir maç olduğunu söyleyebilirim. Hızlı bir şekilde ben sizlere kadroyu aktaracağım ama öncelikle Konyaspor'da eksikler var. Yine maçtan hemen birkaç dakika öncesinde de eksikler açıklandı. Konyaspor Kulübü tarafından Muhammed Demir sakatlığı devam ediyordu. Yine devam ediyor. Bir müddet daha Muhammed Demir'i bizler göremeyeceğiz. Golcü oyuncusu Konyaspor'un biliyorsunuz ve özellikle Konyaspor şu dönemde gerçekten golcüye çok büyük ihtiyaç duyuyor. Sağ bek oyuncusu Cebrail Karayel, o da sakatlığı var. Yedek kalecilerden Mehmet Ordan genç bir isim. O bugün yer almıyor. Ataberk Karababa yine gençlerden görev alamayacak. Adil Demirbağ hatırlayacaksınız. İstanbulspor maçında yaptığı hareketten dolayı 3 maçlık bir ceza almıştı. O da cezasından dolayı bugün forma giyemeyecek. Hızlı bir şekilde sizlere Konyaspor'un kadrosunu aktaracağım. Kalede Paul Bernardino olacak. Savunma dörtlüsünde sağ bekte Ahmet Oğuz ki son zamanlarda performansı sıkça tartışılan bir isim. Umarız bugün kendisi de sahaya koymak istediği performansı yansıtabilir ve artık özgüven olarak kendisine yeni bir şey katabilir diyelim. Sol bekte Guilherme Sitya olacak. Konyaspor'un değişmez isimlerinden birisi zaten ki geride kalan sezonda takımın en fazla asist yapan oyuncusuydu. Hem takımın hem de Süper Lig nezdinde böyle bir başarıya imza atmıştı Guilherme Sitya, Brezilyalı futbolcu. Stoper tandemini Uğurcan Yazgılı ve Francesco Calvo oluşturuyor. Biraz önce söylediğim gibi Adil Cezalı sağ stoper bölgesinde Uğurcan'ı izleyeceğiz. İkili ön libero'da Soner Dikmen ve Bruno Paz görev alacak bugün. Sağ kanatta Prip. O Luka Prip yeni transfer hatırlayacaksınız. Hafta başında pazartesi günü duyurulmuştu. Danimarkalı bir futbolcu.
Kendisi de teknik direktör Alexander Stanjevic'in bugün görev verdiği isimlerden birisi. Alexandru Cicaldau, o da Galatasaray'dan transfer edilmişti. Sezon başındaki geride kalan hafta sonradan oyuna girerek bir penaltı kazandırmıştı Anadolu Kartalı'na. Kendisi de o performansının artık meyvesini yiyor diyebiliriz. Çünkü ilk 11'de bugün kendisi görev aldı. Sol kanattan Marlos Moreno, forvette ise Sokol Çikaliş'i izleyeceğiz. Bu arada Konyaspor'un bugün bir de transferi vardı. Detayları ana haberden sonra spor haberlerinde de bulabilir izleyicilerimiz. Onu aktaralım. Steven Nzonzo yeni transfer, o bugün açıklandı. Aslında dün akşam, dün gece saatlerinde Konya'ya gelmişti. Resmi sözleşmeyi de imzaladı. Tabii yetişmesi durumunda ve şans bulması durumunda gelecek hafta Başakşehir deplasmanında forma giyebilecek. Gaziantep takımının hızlı bir şekilde kadrosunu sizlere aktaracağım. Kalede Batuhan olacak. Sağ bekte Mbakata, stoper tandemini Ertuğrul ve Pabidabi, sol bekte de Kvarlet görev alacak. İkili ön libero'da Jevtovic ve Furkan. Üçlü orta sahada Janio, Alexandro Maxim, Mustafa Eskihellaç, gol yollarında da Valencia görev alacak Gaziantep Futbol Kulübü'nde. Ceren Uysal, sözlerimizin sonuna geliyoruz artık, yavaş yavaş bizler de röportajlarımıza geçeceğiz, maç önü röportajlarımıza. Bugün inşallah iyi bir sonuç çıkar, kazanan dostluk olur diyelim. Çünkü gerçekten duygusal bir karşılaşma olacak. Umarız her şey dostluk, saygı, sevgi çerçevesi içerisinde geçer diyelim ve sözü sizlere aktaralım. Konyaspor Süper Lig'in 3. haftasında kendi evinde Gaziantep Futbol Kulübü'nü ağırladı. Yeşil Beyazlar zorlu karşılaşmadan 2-0 gibi net bir skorla galip ayrılmaya başardı. Hızlı bir şekilde maçtan dakikaları sizlere aktaracağım. 4. dakikada köşe vuruşunda Calvo şık bir ara pası bıraktı. Soner arka direkte bu topu tamamlayamadı. 6. dakikada Guilherme'nin ortasına yine Soner'in kafa vuruşunu kaleci çeldi, kornere gitti. Daha sonrasında 21. dakikada Alexander Stanjevic, Konyaspor Teknik Direktörü, sarı kart gördü. O da ayrı bir detay çünkü ilk 3 maçta 3 kez sarı kartı görmüş oldu Sırp teknik adam. Akabinde de ani gelişen atakta Furkan Soyalp hızlı bir şekilde çalımlarla Konyaspor kalesine yaklaştı ama kaleci Bernardoni'yi geçmeyi başaramadı. Dakikalar 30'u gösterdiğinde de Riakos sarı kart gördü Gaziantep takımında. 55. dakikada köşe vuruşunda kafa vuruşu geldi ve az farkla dışarı çıktı. Konyaspor bir kez daha gole yaklaştı ikinci yarının hemen başlarında. Sokol Çikaliş'in ortasında Guilherme Sidya Konyaspor'u 1-0 öne geçiren golü kaydetti. Bu arada Sokol'un bu sezonki ilk asisti, Guilherme Sidya'nın da bu sezonki ilk golü bu şekilde gelişmiş oldu. Dakikalar 88'i gösterdiğinde Robert Muric'in pasına Konrad Michalak kaleciyle karşı karşıya kaldı. Fakat kaleci Batuhan'ı geçmeyi başaramadı. Kötü bir vuruş sergiledi Konrad Michalak, bunu belirtelim. Ama daha sonrasında da hatasını affettirdi diyelim. Çünkü Robert Muric, Konrad Michalak'ın sol kanattan getirdiği bir topta skoru 2-0'a çıkarttı ve artık maçın da son golü bu şekilde gelmiş oldu. Muric'e ayrı bir parantez açmak gerekiyor. Golden sonra çok sevindi. Bugün ilk 11'de değil sonradan oyuna girmişti Robert Muric. Onun yerine Filip yeni transferlerden o oynamıştı. Ahmet Oğuz yine tutuktu, onu söyleyelim. Yine Soner'de her pozisyonda ceza sahası içine gitti. Onu da belirtelim.
Sezon bizim için yeni başladı diyebiliriz. Başından sonuna oyunu domine ettik. Haklı taraf bizdik.
Güzel bir galibiyet aldık. Şimdi haftaya Başakşehir maçına izin var. Biraz dinleneceğiz. Son haftaya o maça bakacağız. İki maç oldu. Kazanamadık. İstanbul Spor maçında kazanmaya yakın olan taraf bizdik. Antalya maçında son saniye maçı verdik. İster istemez o içeride biraz bir baskı oluşturdu. Gol geldi. Daha şevkli, daha istekli oynamaya başladık. Kazandığımız için de onu kırdık diyebilirim.
Hem takım olarak hem kendi adıma sezona hani şanssız başladık. Bu da bizim için kırılma anıydı. Bu kırılma anını iyi değerlendik ve 3 puan aldık. Dediğiniz gibi bazı takımların oynamayacağı bir haftada aldığımız bir galibiyetle şu an <laughs> baktığım zaman ikinci sıradayız. Mutluyuz. Dediğimiz gibi iki gün iznimiz var. Kendimiz dinleneceğiz. Sonra tekrar önümüzdeki hafta Başakşehir'le oynayacağız. O maça hazırlanacağız. Mutluyuz. Şeyi söyleyeceğim bir de, maçtan sonra ben hemen içeri girdim ama şuramda çok kötü bir yara vardı. Lütfen beni yanlış anlamasınlar taraftarımız. Yani kusura bakma, aynen, yani yaram çok kötü açılmıştı. Hemen tedavi olmam gerekiyordu. Yani beni yanlış anlamasınlar. Çünkü taraftar bizim 12. adamımız. Biz hiçbir zaman kırılmayız onlara. Onları seviyoruz. Gönül isterdi ki daha fazla tribünde taraftarımızı görelim. İnşallah biz iyi oldukça onlar da gelecekler. Bizi mutlu edecekler. Biz de onları mutlu edeceğiz. Onları seviyoruz.
I'm so proud of our team. It's like we work so hard this week.
Şunu söyleyebilirim, takımla öncelikle çok gurur duyuyorum. Çünkü gerçekten bugün çok iyi bir iş başardık. Hafta boyunca çok iyi bir çalışan takım grubumuz vardı. Bugün gerçekten çok değişikti. Çünkü uzun süredir Gaziantep'i yenmekte güçlük çekiyorduk. Bugün de zaten çetin bir maç oldu. Ben de ilk kafa golümü attım. Her şey çok farklı oldu diyebilirim bu gece.
Everything's about the work. It's like doesn't matter who scored, doesn't matter who.
Kimin asist yaptığı, gol attığı hiç önemli değil. Önemli olan bugün zaten galip gelmemizdi. Bunun bir parçası olduğum için mutluyum. Bir sonraki maçlarda tekrardan gol de atabilirim. Arkadaşlarıma asist de yapabilirim.
Konyaspor'umuza uzun yıllar hizmet etmiş, eski stadı bilenler bilir. Emek vermiş emektarlardan bir tanesi, şu anda Hollanda'da yaşıyor. Avrupa maçlarında da görüşüp röportaj yapma şansı bulmuştuk kendileriyle. Sayın Murat Durak yanımızda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mustafa'cığım, hoş bulduk.
Neler söyleyeceksiniz? Sanırım memleket ziyareti, Avrupa'dan geldiniz.
Evet, evet. Valla işte 3 hafta oldu biz de geleli. Biliyorsun bizdeki Konyaspor sevgisi tek küçüklükten gelir.
O yüzden şu anda 3 haftadır da maçtayız yani. Geçen hafta Antalya'ya da gittik. Ama şu anda üzgünüm. Neden üzgünüm? Yani bizim zamanımızda tribünler çok doluydu. Çok büyük coşku vardı ama şu anda baktık yani 3-4 bin kişi anca vardı. Yani bu neden kaynaklanıyor bunu bilemiyorum ama bunun yönetimin acilen buna bir çare bulması lazım. Çünkü 2,5-3 milyonluk bir şehirde bu kadar seyirci çok az. Bizim zamanlarımızı biliyorsunuz yani bizim zamanlarında stadın kapısı 2 saat önce kapılar kapanırdı, o dereceydi.
İğne atsanız yere düşmezdi.
İnanın gerçekten çok üzüldüm yani. Gerçekten çok üzüldüm. Seyirciyi küstürmesinler. Yani bakın şunu söylemek istiyorum Mustafa, yıllardır beni tanıyorsun. Bu takımın esas sahibi bu seyircidir. Bu taraftardır. Konya'dır. Yani buraya 3-4 tane zengin gelip buraya oturup burada alkışlaması önemli değil. Burada gariban insanın gelip bu takımı desteklemesi lazım. Bu takım Konya'nın, bu takım Konyaspor'un. O yüzden yani ben nacizane söylüyorum. Benim için de sevgim bitmez. Sakin abicim bir dakika, sevgim bitmez ama bu seyirciyi küstürmesinler.
Kimle geldiniz Murat Bey?
<clears throat> Ailemle geldim, kızımla geldim, eşimle geldim.
Evet. Şöyle bir çekelim Sayın Yıldırım.
Hepsi buradalar.
Kızınız da burada. Murat abiden de alacağım.
Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz? Tribünden geldiği için direkt olarak olaya tribünden baktı. Öyle değerlendirdi.
Ya ben de tabii ki maçı izleyebildiğim için çok mutluyum. Her sene geliyorduk, olmuyordu. Şimdi izleyince yani çok mutlu oluyorum, ne diyeyim yani.
Taraftara gerçekten ihtiyacımız var. Yönetim bu konuda biraz daha duyarlı olması lazım. Şu an bizim için iyi bir galibiyet oldu. En azından moral oldu. Yani bundan sonraki maçlarda önümüze bakacaklar. Biz desteğimizi sürdüreceğiz.
Tribünlerin boşalması gerçekten bizi çok üzüyor. Yakışmıyor. Konya'nın coğrafya şehrindeki imajı bu Konyaspor. Yönetimin bir an önce düzeltmesini düşünüyorum. İyi bir forvet olursa belki tribünler de olacak diye düşünüyorum.
Vallahi abi kazandık, çok mutluyuz. Ben mutluyum yani ve havalara uçuyorum. Başka bir söze gerek yok ama seyircilerin gelmesi lazım Konya. Ben evdekileri getiremiyorum. Uzak şu. Yani kendimiz içimizde herkes bir kişiyi tutup getirse 5 bin 10 bin olur. Bir şeyler yapmamız lazım. Ben üzülüyorum. Doğu üstteyiz. Yani az kişiyiz. Bir kişi iki kişiyi bağırıyor. Yetmiyor. Hadi diyorsun adam oturmaya gelmiş. Yani savaşacağız. Futbolcular sahada, bize tribünde savaşacağız. Şimdiden Başakşehir maçına hazırlanmamız lazım taraftar olarak. Hemen.
İlk galibiyetimizi, ilk 3 puanımızı aldık. Yenilmeden tekrardan bir seri oluşturmak istiyoruz. Bu düzen beraberlikle değil, hep galibiyet serisi olarak. Taraftara baktığımız zaman da ben bilet fiyatlarının indirilme gidilmesini istemem yönetim olarak. Madem futbolcu isteniyorsa verecek herkes parasını, gelecek. Bir transfer yapmak bu devirde kolay değil yani. İyi bir futbolcu, iyi bir forvet istiyorsak neyse parası vereceğiz. Geleceğiz yani, indirime gitsin, o gelsin, bu gelsin. Bedava işler olmaz.
Biz stada geleceğiz, kombinemizi alacağız, formamızı alacağız, story'de ürünlerimizi alacağız. Forvet ondan sonra isteyeceğiz. Hepimiz istiyoruz forvet şu takıma. Hani gözle görülür, dışarıdan birini otur şuraya. Forvetin ihtiyaç olduğunu herkes görür. Ama bunun için önce kendimizi sorgulamamız lazım taraftar olarak. Biz ne kadar destek veriyoruz?
Bugün kazandığımız için gerçekten mutluyuz ama bir yandan da buruğuz çünkü taraftar yok. Evet, çocuklar geldi Ankara'dan.
Onlar da küçüklükten beri koyu Konyasporlular.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Küçüklükten beri maçları izliyoruz. Dediğimiz gibi nesilden nesile Konyaspor izliyoruz ya Mustafa abi. Aynen öyle. Nesilden nesile aşılamaya çalışıyorum. Bütün yeğenlerimi, bütün sevdiğim küçük çocukları. İnşallah bu stadı dolduracağız. Doldurmamız lazım yani. Şampiyonluk istiyorsak önce stadı doldurmamız lazım.
İyi ki de gelmişiz ama taraftarlar az olduğu için üzgünüz. Konya'ya geldiğimiz için, maçı izlediğimiz için mutluyuz. Kazandığımız için de mutluyuz. Ama taraftarlar az.